Milli boksör gözünü olimpiyat şampiyonluğuna dikti. Samet Gümüş on üç yaşında tanıştığı boksta çeşitli başarılar elde etti. on beş yaşında katıldığı ilk şampiyonada Türkiye birincisi olan ve milli takıma girmeye hak kazanan Gümüş, o süreçten sonra yedi turnuvada Türkiye şampiyonluğuna ulaştı. Genç boksör şimdi aralıksız şekilde antrenman yaparak ilk önce dünya şampiyonu olup daha sonra ise olimpiyatlarda şampiyon olarak Türkiye'yi gururlandırmak istiyor.
İlk Türkiye Şampiyonası'na iki bin on beş yılında katıldım. Antrenörüm Selim Vinçoğlu ile katıldık. Ee, orada şampiyon oldum ve milli takım sporcusu oldum. Ondan sonra bir sürü derecelerim geldi. yedi kez Türkiye şampiyonluğum var. İlk milli takıma on beş yaşında seçildim. Benim için çok onur ve gurur verici bir duyguydu. Sonuçta on beş yaşında milli takımımız için, bayrağımız için savaşıyoruz ve orada en iyi şekilde temsil ediyoruz. Her sporcunun hayali orada milli takımı en iyi şekilde temsil etmek, bayrağımızı göklere çıkartabilmek. İlk derecemi iki bin yirmi iki yılında aldım. Avrupa şampiyonu oldum. En iyi şekilde ülkemizi temsil ettik. Selim hocamızla çok yoğun bir çalışma yaptık milli takım antrenörlerimizle. Orada ülkemizi en iyi şekilde temsil ederek bayrağımızı dalgalandırdık. Her sporcunun hayali olduğu gibi bizim de hayalimiz olimpiyata gidip en iyi şekilde ülkemizi temsil etmek, bayrağımızı göklere çıkartmak ve altın madalyayı almak.